Hazır mıyız Sultanbeyli?
Hazırız!
Hazır mıyız Anadolu? O zaman ne diyoruz? İstanbul için Murat Kurum, Sultanbeyli için
Mehmet!
Sultanbeyli'nin yapısal sorunlarını çözecek. Sultanbeyli'yi dönüştürecek. Sultanbeyli'de bütün hemşehrilerimizi mutlu edecek. Yüksek mühendis, kentsel dönüşüm uzmanı Mehmet Çon diyor muyuz?
Evet!
Mehmet Çon diyor muyuz?
Evet!
Yola çıktık. Seferimiz mübarek olsun. Sefer bizden, Zafer Rabbimden.
Zafer Allah'tan.
Bugün bu koordinasyon merkezimizin açılışı şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Bugün burada Büyük Birlik Partisi Belediye Başkan adayı olarak bulunmamı sağlayan çok kıymetli Genel Başkan Mustafa Destici Bey'e, çok kıymetli, çok çok kıymetli Başkanım Dursun Çağlayan Bey'e, ilçe başkanıma, bütün istişare ettiğim arkadaşlarıma, beni motive eden kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. SKM Başkanıma, Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanıma, Burhan kardeşime, çalışma arkadaşlarıma, meclis üyesi aday arkadaşlarıma ve bütün Büyük Birlik Partisi teşkilat mensubu bize destek veren arkadaşlarıma, benim tabi bayan kardeşlerim de var bu çalışmada kadın kollarını göğüsleyen bütün hanımefendi kardeşlerime teşekkür ediyorum. Meclis üyesi adaylarıma da bu sürecin hayırlı olmasını diliyorum. Evet. 35 yıldır yaşadığım Sultanbeyli'de bütün ilişkilerimi Arkadaşlık, dostluk ve komşuluk ilişkilerimi siyaset üstü bir anlayışla sürdürdüm. Ve bütün hemşerilerimle bu anlayışla dostluk kurdum. Ve Anadolu'nun her yerinden gelen Türkiye'nin özeti ve bu şehrin zengin mozaiği bütün hemşerilerimi buradan saygıyla selamlıyorum. Ve bugün bizi yalnız bırakmayan bu kalabalığa teşekkür ediyorum. Ve selamlıyorum, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada olmayan, burada olamayan bütün hemşerilerime selam olsun. Ve 1989 yılında biliyorsunuz Sultanbeyli Belediyesi kuruldu. Buradan kurucu belediye başkanım Ali Nabi Koçak Bey'e de selam olsun. Ve onun çalışma ekibine de selam olsun. Ve ilerleyen süreçte tekrar belediye başkanlığı yapan Yahya Karakaya dostuma selam olsun. Alaaddin Ersoy'a selam olsun. Ve 23 yıldır siyaset yaptığım Sultanbeyli'de bütün çalışma arkadaşlarıma eksiksiz selam olsun. Ve şu anda belediye başkanlığımızı da yürüten, çok hizmetlere imza atan arkadaşımız, çalışma arkadaşımız Hüseyin Keskin Bey'e de selam olsun. Ve şu anda burayı yöneten Hüseyin Başkanımın ekibine eksiksiz selam olsun. Bu şehre hizmet ediyorlar ve onları çok seviyoruz. Bu şehri şu anda bulunduğu noktadan daha ileriye taşıma adına bu sürece girdik ve belediye başkanlığına talip olduk. Bu şehri beraber yönetmeye var mıyız? 35 yıldır yaşadığım bu şehrin 15 mahallesini, 210 caddesini, 2061 sokağını ve Anadolu'dan buraya gelen ve bu şehre zenginlik ve güzellik katan 360 bin nüfusuyla 360 bin insanımıza hizmet etmek için, şeffaf belediyecilik için karşınızdayım.
Yani bunu 35 yıldır bu şehirde yaşıyorum derken bu şehri çok iyi tanıyan bir kardeşinizim. Bu şehri sokak sokak, cadde cadde çok iyi bilen, bütün yapısal sorunlarını çalışmış, geldiği noktadan gelecek noktada eksiklerini ve vatandaşımızın taleplerini bilen bir kardeşinizim. İşte bunun için burada belediye başkanlığına talip oldum. Ve hep beraber bu şehri yönetmeye talibiz inşallah.
Bravo.
Tabii Alplerden Himalayalara kadar uzanan hat üzerinde deprem riskinin en büyük olduğu 5 ülkeden birisiyiz. Şimdi ben Sultanbeyli hemşehrilerime sorsam, Sultanbeyli'nin en büyük sorunu nedir diye sorsam, emin olun %90'ı buranın dönüşüm sorunu var diyecektir. Buranın riskli binaların çok olduğu bir ilçe olduğunu söyleyecektir. Ve biz bunun için yaklaşık 4-5 yıldır değil mi Nezir? 4-5 yıldır buranın yapısal sorunlarını hızlı çözecek ve burada vatandaşımızın deprem kaygısını ortadan kaldıracak bir sürü proje hazırladık. Tabii bu projeleri anlatarak sizi çok yormayacağım. Sadece ana başlıklarını ifade ederek, güneş de biraz dikildi. Tabii şimdi İstanbul'un her ilçesinde kentsel dönüşümle ilgili bir sürü çalışma vardır. Ben aynı zamanda ihtisasım kentsel dönüşüm. Şimdi biz bir 50 yılı hedefleyen bir projeksiyon geliştirdik. Yani Sultanbeyli'nin 50 yıl projeksiyonunu oluşturan bir sistem geliştirdik. Bu nedir? Bizim alanımız Sultanbeyli'nin mücavir alanı imar edilebilir. 22 milyon metrekare bir alan. Biz 22 milyon metrekare alanda inşallah 1 Nisan sabahı bütün arkadaşlarım ve ekiplerimle beraber, akademisyenlerle beraber gece gündüz demeden çalışma hedefi koyduk. İlk 6 ayda bu projeksiyonu tamamlayacağız. Bu projeksiyonu tamamlamadan hiçbir şehre doğru hizmet yapamazsınız. Yani 22 milyon metrekare bütün alanın içinde biz arazi yönetimi paradigması oluşturacağız. Bu arazi yönetim paradigması nedir? Bütün Sultanbeyli'nin dönüşüm dışındaki ihtiyaçları karşılayacak bütün argümanlar bu arazi yönetimi paradigmamızın içinde olacak. İçinde olacak. Alan ve ada bazlı çalışmalarımız olacak. Alan ve ada bazlı çalışmalarla Sultanbeyli'de, buradan da buna söz veriyorum. Bütün mahalledeki sorunları ince ince biliyoruz. Bütün donatım mağdurlarının sorunlarını %80 ölçüde çözeceğiz. Bu sözü buradan veriyoruz.
Tabii bütün mahalleleri biliyorum diyen bir kardeşiniz olarak atıyorum X mahallesinde 30 dönüm bir yer var. Bak bu çok önemli bir konu olduğu için kısaca değineceğim. Çünkü böyle talepler geliyor. Biz ilk başta o bölgeyi riskli bölge ilan edeceğiz. Riskli bölge ilan ettiğimiz alanın bir kenarında da rezerv alanı ilan edeceğiz. Rezerv alanı ilan edeceğiz. Ve riskli bölgedeki bütün donatı mağdurlarını rezerv alanlarına taşıyarak donatı mağdurlarının mağduriyetini en az %80 oranında gidereceğiz. Bu sözü buradan vermiş olalım. Tabii 50 yıllık projeksiyon koyuyorum derken arazi yönetimi paradigması projesini hazırlayarak bu Sultanbeyli'ye 50 yıllık bir projeksiyon koyuyorum derken ulaşımdan bak bir sürü sizi yormak istemiyorum. 52 tane projemiz var. Biz bunu sosyal medyada yayınladık. Bunlardan önemli olan birkaç tanesini ifade edeceğim. Gençlere hitap eden projelerimiz var. Kadınlara hitap eden projelerimiz var. Engellilere hitap eden projelerimiz var. Hanımefendilere söz veriyorum. Her mahallede hanım kıraathanesi açıyoruz. Gastro merkez açıyoruz her mahallede. Yani hanım kardeşlerimiz gastro merkezinde evde kendi imalatlarını yaparak onu